Wild Rift'e artık veda etmenin zamanı geldi. Evet, böyle bir söylenti dolaştı. 2023 yılında artık Wild Rift'in olmayacağı, sadece Asya'da oynanacağı. Bu bilgi yanlış. Araştırdım. Bilginin doğruluğu şu. Asya bölgelerinde artık e-spor turnuvaları olacak. Global tarafta e-spor turnuvaları yapılmayacak. Bir noktada adamlar haklı. Çünkü Türkiye'nin e-spor maçlarını izlediğimizde resmi kanaldan 10-15 kişi izliyor baba. Çok doğru bir karar. Ama Asya bölgesinde öyle mi?
Videos prior as well as you gotta be respectful of the Chinese junglers, of the WRL junglers.
İzleyenleri çok kaliteli ve toksik değil.
Lee Sin is a champion.
Turnuvaları çok kaliteli.
Let them do the most in the early game, and look.
Bizimkiler çok amatör. Bizim izleyiciler de çok toksik. Yok bu skill böyle mi açılır amına koyayım? Yok şu eşya böyle mi yapılır? Ben canlı yayında da yayınlamıştım e-spor maçlarını Wild Rift'in. Olmuyor baba. Avrupa'da ya da Asya'nın dışında e-spor turnuvaları olmuyor. Ben Çin'i eleştirdiğimde siz bana Çin'i koruyordunuz. Bu size ders olsun. Yavaş yavaş oyunu belki de Çin'de oynayacağız. Türkiye'de, Avrupa'da, dünyada yasak olacak. İleride belki öyle olur. Ve yama tarihleri. 12 Ocak'ta 4.0 yamasına ulaşacağız. 4.1 16 Mart. 4.2 şu anlık 11 Mayıs görünüyor. 4.3 Haziran, Temmuz'da gelir. Bu şekilde arkadaşlar. Tarihlerde bu. Kendinize çok iyi bakın. Diğer haberlerde görüşmek üzere.